Evren Devrim Zelyut, on dört Mart iki bin yirmi üç, Yeni Çağ. O rakam düşmeyecek, çakılacak. Dana bonfile almak istedim ve rakama bakınca gözlerime inanamadım. Tam beş yüz elli T L. Umudu kestim, kıymanın kilosuna baktım, yağsız rosto kıyma üç yüz dokuz T L. Yahu iyi misiniz? Bu ülke biz kara önlükler, beyaz yakalar takarken her sabah andımızı bağıra bağıra gururla okuduğumuz dönemlerde en fakirimize bile haftada bir kez et yeme fırsatı veriyordu. Ve o ülke o haliyle Kıbrıs'ta dağlara, Ege'de maviliklere adını yazmıştı. Ama şimdi sözde milliyetçi, sözde dinci yönetim halkını beslemekte zafiyet gösteriyor. Bana söyleyin şimdi, milliyetçilik aç kalmak mıdır? Yoksa yabancılar evler alırken bu ulusun evlatlarının kiralayacak bir konut dahi bulamaması mıdır? Bana söyleyin, ezan bayrak deyip bir avuç mutlu azınlığa bu ülkenin kaynaklarını hediye etmek midir anladığınız? Ama hamdolsun çözümsüz değiliz. Başta et fiyatları olmak üzere bizi rahatsız eden her yüksek rakamı indirmek için planlar yapılmış durumda. Merak ettim ve et fiyatları ile ilgili ne yapacaklarını sormak için tarımla da uğraşan C H P Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal'ı aradım. Telefona danışmanı Gazi Bey çıktı. Dedim ki Orhan Bey'e sorularım olacak, görüşmem mümkün mü? Bana hemen bir saat verdiler ve direkt Orhan Bey'e sordum. Anlatın lütfen, siz ne yapacaksınız da bu et fiyatları inecek? Orhan Bey konusuna çok hakim. Liyakat diyoruz ya, işte tam o durum şahsıyla birleşmiş. Bana teker teker slogan değil proje anlattı. Bakın özeti şu. bir. İklim, toprak ve suya uygun hayvan ırklarına dair çalışmamız var. Irk doğru seçilecek. iki. Meraya dayalı hayvancılık yapacağız. Meralar ıslah edilecek. üç. Et ve sütte yem ana girdi, o zaman yem sorununu çözmek için bitkisel üretimi artıracağız. Bunların yan ürünleri yemde kullanılacak. Yem üretimi artırılacak, besici yerel üretimle rahatlayacak. dört. Hayvancılık ve bitkisel üretimi yan yana koyacağız. Bunların alt detayları olduğunu da unutmayalım. Burada sizi sıkmamak adına yazmıyorum. Sonra Orhan Bey'e buğday için ne yapacaksınız diye sordum. Malum Konya ve Urfa ovalarına rezidans yapan zihniyet Ukrayna'dan buğday aldı diye övünüyor. Orhan Bey bitkisel üretimde ana başlıklar halinde şunları söyledi. bir. Çiftçinin temel maliyetler karşısında ezilmesine izin vermeyeceğiz. iki. Mal alım garantisi ve planlı bir ekim yapacağız. üç. Destekleri verirken kurak yerle verimli yeri ayırıp kar paylarıyla her çiftçiye kazandıracak, böylece üretim artışını devamlı kılacağız. Orhan Bey uzun uzun teknik konuları anlattı, ben de dinledim. Fiyatlarla bozulan moralim yerine geldi. Çünkü çözümsüz değiliz. A K P geldiğinde doksan dört milyon dönüm buğday arazisi şimdi altmış sekiz milyon dönüme inmişse, Mayıs sonrası emaneti layık olanlara verdikten sonra yine yükselecek diye umut ediyorum. Evren Devrim Zelyut.